Merhaba Başak Burçları. Bakalım bu hafta açılımınızda neler göreceğiz? Önce gündeminizle ilgili iki kart seçelim. Evet, bakalım şimdi önce odaklandığınız konu nedir? Onu görelim. Evet, değnek yedilisi. Şimdi bir şeylere dayanıyorsunuz, bir şeylere direniyorsunuz ya da bir şeyleri savunuyorsunuz belki de. Sizi çok zorluyor olabilir. Sizi hem ruhsal hem de fiziksel olarak zorlayan bir süreci yaşıyor olabilirsiniz. Benim burada ne işim var dediğiniz bir zaman da olabilir bu. E, fakat siz ne yapacağınızı bilemeseniz de tepenin üzerine kadar çıktınız. E, aslında son bir darbe gerekiyor burada ya da son anlarındasınız artık bunun. E, yani buraya kadar ne şekilde <laughs> geldiyseniz, yani neye direndiyseniz, daha doğrusu neyi savunuyorsanız, ne sizi zorluyorsa bunun sonunda olduğunuzun farkında olun diyor değnek yedilisi ve cesaretle devam edin, vazgeçmeyin. Çünkü burada vazgeçmeye de bir adım uzaklıktasınız, zafere de bir adım uzaklıktasınız aslında ya da başarmaya da bir adım uzaklıktasınız. O yüzden burada biraz rekabetçi olun, kendinize güvenin diyor değnek yedilisi. Yani çünkü siz neyin mümkün olduğunun farkındasınız. Bunu yapabileceğinize ya da e, neye diretiyorsanız yani onun mümkün olduğuna gayet eminsiniz. Yani ütopik şeyler istemiyorsunuz siz aslında. O yüzden yani bunun farkında olun. E, aynen bu şekilde devam edin diyor değnek yedilisi. Bakalım sebebi nedir? Evet, bu kırk yaş civarı ya da daha küçük yirmi yaşa kadar gidebilecek olan bir erkekle ilgili olabilir burada bahsettiğim konular. Ya da hani beklemede olan bir konuyla ilgili olarak artık harekete geçilmiştir. Hareketli günler başlamıştır. Mesela bununla ilgili de olabilir. Ee, ve burada tabii ki makul ölçüde kalmamız gereken bir zamanı da ifade ediyor. Yani değnek şövalyesi diye bahsedilen kişi enerjisini nadiren olması gereken yere olması gereken ölçüde aktarabilen kişidir. Yani böyle bir potansiyelimiz var demek ki, abartma eğilimindeyiz burada. Yani yakıp yıkmadan burada ya da işte tepkimizi vermeden önce biraz düşünerek e, olay ne olmuş mesela, olay nedir? Yani bunu kavramaya çalışarak belki de bunu yapmamız gerekiyor olabilir.
Ee, ve de tabii burada sizin kadar hızlı, sizin kadar coşkulu olmamayabilir çevrenizdeki kişiler, yine bunları da göz önünde bulundurarak ya da gereksiz detaylarda boğulmadan hani bunları yapmanız bu süreci e, en iyi şekilde tamamlamanızla ilgili olarak faydalı olabilir. Gelelim diğer kartlara. Bunlar da sizin zihin dünyanızda neler oluyor acaba? Onlarla ilgili olacak bilinçaltı geri plan konuları. Bu belki de kendi alanınızda, evinizde gerçekleşecek olan konularla da ilgili olabilir. Evet, şimdi bakın değnek yedilisinin altında bulunan kart bize neye dayandığımızı ya da bizi neyin zorladığını da anlatıyor. Şimdi burada değnek prensini görüyoruz. yirmi yaş civarı ya da daha küçük kişilerle ilgili ya da çocuklarla ilgili bir konu olabilir bu. Ya da burada yapılması gereken bir şeyle de ilgili olabilir. Bu yani istemediğimiz bir şey değildir aslında ama bizde bir gerilim yaratıyordur. Uzun zamandır yapmadığımız bir şeydir ya da hiç buna benzer bir şey yapmamışızdır. Ondan kaynaklı kendimize çok güvenemiyoruz. Endişelerimiz, korkularımız biraz daha baskın geliyor mesela. Hani bu konuyla da ilgili olabilir. Ama Değnek Prensi diyor ki burada eğer bu yapılması gereken ya da yapılan o işinde bulunduğun süreçte hani birilerine yardımcı olmak, destek olmak, eşlik etmek ya da hizmet etmek gibi bir içerik varsa istemeseniz de yapmalısınız zaten. Yani ondan dolayı burada aslında hizmet etmeden size hizmet edilmeyecek. Bu matematiği çözmelisiniz diyor Değnek Prensi. Yani siz bugün destekleyici pozisyonda olursunuz. Başka bir gün tam da sizin ihtiyaç duyduğunuz anda başka biri size yardımcı olabilir. Ee, ya da burada şöyle de işleyebilir bu. Ee, yani siz kendinize hizmet edilmesini nasıl sağlayacağınızı çözene kadar hizmet etmeye devam etmelisiniz gibi. Yani burada böyle bir matematikte olabilir. Bugünlerde biraz destekleyici pozisyonda olmanız gerektiğini söyleyebiliriz. Şimdi bu konular yine var olan bir konunun geliştirilmesi, büyütülmesi, bir adım daha öteye götürülmesiyle ilgili bir fırsatı da içeriyor olabilir. Siz de bir yandan gerilim yaratıyordur yine bu ama bir yandan da görmüşsünüzdür. Yani orada çok parlak bir şey var. Yani çok güzel bir fikir gelmiş olabilir aklınıza e, bu konuyla ilgili ya da bir fırsat çıkmış olabilir karşınıza. Burada da diyor bakın biraz frene basın. Hemen uygulayamazsınız bunu. Biraz zamana ihtiyaç var. Bunun farkında olun. Ama o gördüğünüz şey konusunda da kendinizden şüphe etmeyin. Şimdi tılsım beşlisinde görüyoruz tabii burada bir yoksunluk hissi, bir şeylerin eksikliğini fark etmek. Bununla ilgili hani bir sıkıntı anlatılır tılsım beşlisinde. Tabii ki burada maddi bazı problemler anlaşılabilir.
İlk etapta ama e, bir şeyi yapmayla ilgili olarak bizim bilgimiz, becerimiz, tecrübemiz, yeteneklerimiz el veriyordur, yapabiliriz. Ama bir engeli aşamıyoruz burada, ulaşamıyoruz o istediğimiz şeye. Bu bizim biraz canımızı sıkıyor olabilir. Yani bu belki de bu hissiyat, hani keşke daha önce yapsaydım dediğimiz bazı şeylerle ilgili olabilir. Ya da geçmişte yanlış kararlar vermiş, vermişizdir. Bunu şimdi fark ediyoruzdur. Bununla da ilgili olabilir. Şimdi tabii burada Tılsım Beşlisi'nde bu hissiyatı yaşamanız konusunda haklısınız. Evet, yani bu e, boşuna değil ama sonuç olarak burada çözüm odaklı olmalısınız diyor. Yani sizin belki de farklı seçenekleriniz vardır. Farklı yollarınız vardır. Farklı kaynaklarınız vardır. Mesela onları unutmuş olabilirsiniz. Yani sonuç olarak burada eğer ki ne yapabilirim diye kendinize sorduğunuzda en azından bu hissiyattan kurtulacaksınız. Yani belki de bir, bir süreliğine sabretmem gerekiyor diyeceksiniz ve bunu sindireceksiniz belki de. Hani yeter ki sadece sorunu yaşayıp e, durmayın. Yani yoksa bu hissiyat size yapışıp kalacak yani. Gelelim diğer üçlüye. Şimdi burada da tabii daha ileriki zamanlarla ilgili e, konuları da içeriyor olabilir ya da sizin zihin dünyanızın daha derinlerinde olan konularla da ilgili olabilir. Şimdi burada da Tılsım sekizlisi, İmparatoriçe Kılıç yedilisini görüyoruz. Tılsım sekizlisinde biraz sıkılmış, bunalmış görüyoruz yine sizi. Şimdi burada tabii ki belki de detayların çok önemli olduğu, ince ince işlenmesi gereken bir şey vardır burada. Hani somut bir şeyler ortaya çıkartılıyordur ya da bir e, yani ilişkiyle ilgili belki de hani çok dikkat edilmesi gereken ve hassas bir dönemden geçiyorsunuzdur. Ve size bu sonsuza kadar sürecekmiş gibi geliyordur ama sonuna geldiniz diyor yine burada da bakın. Hani e, sonuç olarak burada son tılsım ve sonunda artık onun da sonunda. Dolayısıyla biraz daha dişinizi sıktığınız takdirde mutluluk ve başarı sizi bekliyor olacak orada diyor. Ama buraya kadar ne şekilde getirdiyseniz yine bundan sonra da aynı disiplinle devam edin de diyor. Yani bakın yine değnek yedilisinde olduğu gibi. Yani burada tabii ki hani ne gevşeyin diyor ne de abartın disiplininizi. Yani burada ya da çok kastırmayın yani. Sonuç olarak burada e, aynen bu şekilde devam ettiğiniz takdirde rahatlayacaksınız da zamanınız yine size kalacak. E, tabii burada aynı zamanda belki de bilginizde, becerinizde, yeteneklerinizde bir artış da fark edebilirsiniz. Yani kendi kendimizi beğendiğimiz bir zamanı da anlatır. Yani fark ederiz yani orada, evet ben olmuşum deriz yani. Hani böyle güzel bir zamanda anlatıyor İmparatoriçe kartı. Tabii ki burada belki de bir kadınla bir iletişim, paylaşım, duygulu, tutkulu, zarif bir kadındır. Böyle bir kadınla bir e, paylaşım söz konusu olabilir. Ama e, E, tabii ki bu özelliklere sahip olacağımız bir zaman da anlatılır. E, burada çevrenizden belki de e, böyle size hayranlıkla bakıldığını e, fark edebilirsiniz. Tabii burada İmparatoriçe kartı da aynı zamanda e, yine bakın Değnek Prensi'de olduğu gibi destekleyici ve olumlu pozisyonda kalmamızın bizim faydamıza olacağını da söylüyor. Yani siz belki de bazı konularda bir kestirip atma e, eğiliminde olabilirsiniz burada. Tabii ki siz imparatoriçesiniz, sizge kimse bir şey söyleyemez ama yani işinizi zorlaştıracaksınız. Belki de yani bir sürü detayla uğraşmak zorunda kalacaksınız. Ee, ya da tek başınıza kalacaksınız orada. Evet, bir şeyleri tek başınıza da yapabilirsiniz ama sonuç olarak burada biraz daha e, anlaşma yolunu tercih etmenin bizim faydamıza olacağını da söylüyor. Tabii ki aşk konularıyla alakalı da olabilir. Yani siz bunları gösterdikçe daha fazlasını gördüğünüzü de e, fark edebilirsiniz. Kılıç yedilisi. Şey, bu tabii biraz kafa karıştırıcı. Burada belki de bir konuda yanılmış olduğunuzu fark edebilirsiniz. Tılsım beşlisi de tam yukarıda. Bu konuların bir yansıması da olabilir. Orada bahsettiğim konuların. Bir kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Ya da hani çok emindiniz bir şeyden ama son anda fark ettiniz ki ya başka bir seçenek varmış mesela. Hani böyle bir durumda olabilir. Bir şeyi son dakika fark edebilirsiniz mesela. O yüzden de ne yapacaksınız siz şimdi? Yani e, kafanız karıştı. E, ne yöne döneceksiniz? Ne, nasıl halledeceksiniz bu işi? E, zor geliyor olabilir. Ama sonuç olarak her şeyi e, başarabilecek e, bir yapıdasınız siz. Böyle bir potansiyele sahipsiniz. O yüzden e, o gözlerle e, bakın olaya diyor. Siz bu durumun üstesinden gelebilirsiniz. Belki de burada daha stratejik olmalısınız, planlar yapmalısınız, sonraki aşamaları düşünmelisiniz. Yapın yani, bunu yapabilirsiniz. Tabii ki diğer tarafı da yaşıyor olabilirsiniz ya da aynı konuyla ilgili her ikisini de yaşıyor olabilirsiniz. Burada tabii ki e, yani bizden beklenmedik şeyler yapıyoruz belki de. Çok çabalıyoruz, e, potansiyelimizi aşıyoruz. Ama yine de istediğimiz noktada değiliz ya da istediğimiz, beklediğimiz sonuçları alamıyoruz mesela. Bunun hayal kırıklığını yaşıyor olabiliriz ama Kılıç sekizlisi diyor ki sonuçlarla ilgilenmeyin. Yani siz doğru olanı yapıyorsunuz, olması gerekeni yapıyorsunuz. Sizin için önemli olan başka bir şey var aslında. Kazandığınız şey başka bir şey aslında. Onu hatırlamaya, onu uyandırmaya, oraya odaklanmaya gayret edin. Eğer oraya odaklanırsanız zaten belki de o beklediğiniz geri dönüşü ya da e, beklentilerinizi genel olarak e, daha kolay elde edecek de olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.